Uzunoto Aksesuar Elbistan'dan iyi günler. Şimdi arkadaşlar, birkaç yıl önce B sekizlerin üçüncü fren lambasını sökmeye göstermiştim. Bazı arkadaşlar beni sürekli arıyor, filmci arkadaşlar. Abi sökemedik, nasıl söktün? Belki onu da tam net olarak e, göstermemiş olabilirim. Bugün e, B sekiz buçuk, sekiz buçuk da aynı. Elegance'ı da aynı, bunun Business'ı da aynı. B sekiz buçuk Elegance şu anda aracımız. Kendi aracım. Kendi aracıma film çekecektim. Dedim bir video daha çekeyim. Ee, orada da en azından göstereyim. Bakın şu tarafa doğru bak. Tornavidayı bu tarafa doğru sokuyoruz arkadaşlar. Orada bir e, şunun girmesi lazım. Biraz kalın bendeki tornavida. İnce tornavida olursa daha güzel sökülür. Bunun buraya girmesi lazım esasında. Şöyle bir bakayım. Hı. Orada zaten yaylanmayı yaylanmayı göreceksiniz. Heh, tık dedi bakın arkadaşlar, çıktı. Tık dedi çıktı. Diğer tarafa da sökmüştüm az önce, tık dedi çıktı. Şöyle öne doğru alalım şimdi. Öne doğru alalım arkadaşlar. Bir buradan bir buradan yavaş yavaş. Bir buradan bir buradan yavaş yavaş. Zaten tık sesini duyduğunuz zaman ürün çıkmıştır. Yavaş yavaş şöyle incitmeden, ürüne zarar vermeden yavaş yavaş öne doğru alıyoruz arkadaşlar. Şöyle tutarsak bence daha iyi olacak. Heh. Heh, çıktı. Şu an çıktı arkadaşlar. Yani dediğim gibi şuradan şöyle göstereyim de ben. Şuradan şuradan sokuyoruz. Önemli olan şu. Şu arkadaşlar, önemli olan şunu bir çıkartayım da daha rahat. Heh. Daha rahat göstereyim. Önemli olan şuraya, şuradaki şuradaki saca bu tornavidayı ulaştırmanız. Ben yani koskoca <laughs> tornavidayla dahi söktüm bunu. Bu tornavida ne kadar ince olursa o kadar güzel olur. Şu girmedi oraya. Plastiğinden dolayı girmedi. Yani bu tornavida ne kadar ince olursa, düz tornavida şuraya gelecek, şuraya. Şurayı aşağı doğru alacaksınız. Ondan sonra öne zaten tık diye sesi duyuyorsunuz. Ondan sonra öne doğru çektiğinizde çıkıyor arkadaşlar. Bu e, B sekiz ve B sekiz buçuklarda aynı olay arkadaşlar. Yani B sekiz, B sekiz buçuklarda aynı olay. Ya dedim kendi aracıma film çekecektim. Dedim bari bir video daha çekeyim en azından. Yani insanlar bilinçlensin, aksesuarcılar bilinçlensin. Film çekenler rahat çeksin. Uzunoto aksesuardan herkese iyi günler. Arkadaşlar çıkarttığınız zaman da tekrar takarken şu gördüğünüz tırnak, soket, klips her neyse dik bir şekilde kalıyor. Bunu geri tornavidayı buraya bastırarak öne doğru iterek e, bunu böyle orijinal yerine getirdiğiniz zaman rahat takarsınız arkadaşlar. İki tarafı da orijinal yerine getirdiğiniz zaman daha rahat takarsınız. Dediğim gibi bu B sekizlerde, B sekiz buçuklarda bu şekilde çıkartabilirsiniz. sekiz de aynı, sekiz buçuk da aynı arkadaşlar. Yani aracımız B sekiz buçuk. Bunun paketi fark etmiyor. Elegance olsun, ne bileyim Business olsun, e, Impression olsun. Hepsinde de e, aynı şekilde üçüncü stop lambası aynı şekilde aynı yerde arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, aracımıza film uygulaması yapacağız. Araç e, Passat B sekiz buçuk Elegance. E, Elegance olduğundan dolayı arka camlar e, karartılmış cam, e, orijinal film dedikleri, yani aslında film değil de karartılmış cam arkadaşlar. E, o yüzden arka camlara da yan camlara da orta e, koyulukta bir film çekeceğim arkadaşlar. E, şimdi film çekme amacımız hani arkalarda e, karartılmış niye çekiyorsunuz diyenlere e, film güneş ışınlarını engelliyor. İçinin solmasını geciktiriyor arkadaşlar. Solmasını engelliyor. Ve film olmadığı zaman e, klima performans kaybına uğruyor arkadaşlar. Yani film olmadığı zaman arkadaşlar klimadan e, yeterince performans alamıyorsunuz. Hani bu yakıtı daha etkiliyor yani. E, klimayı hani köklüyor dedikleri. Klimayı sonuna kadar açıyorsunuz. Bu defa e, klima çarpmasına dahi neden olabiliyor arkadaşlar. O yüzden en açık dahi olsa, yani en açık dahi olsa yine çektikten sonra da bakacağız. Şu an mesela içeriden dışarının görünümü çektikten sonra da bakacağız. Ben dediğim gibi elli çekeceğim. yüzde elli e, film çekeceğim. Black dedikleri kendi aracıma. E, benim gözüm de biraz rahatsız. Hani çok koyu filmleri e, rahatsız ediyor ben. Çok koyu olduğu zaman filmler. Zaten yüzde elli çektiğim zaman buna bu bir otuz elli civarında var zaten. Hani yüzde elli de çektiğim zaman yüzde seksen gibi olacak arka camlar. Ee, o yüzden koyu film çekmenin bir alemi yok. Film çekme amacım da zaten içerinin gözükmemesi değil. E, güneş ışınlarını geçirmesin arkadaşlar.
Sunroof'umuza çektik. Sunroof'a film çektim. Yani kendi aracım olduğundan parça parça elimdeydiğikçe çekiyorum. Sunroof'umuzda şu anda en açık ön cam film dediğimiz yüzde otuzluk light black filmlerinden var arkadaşlar. Maksat güneş geçirmesin. Yani çektikten sonra zaten ben aradaki farkı gördüm. Perdeyi açık kullanamıyordum güneşte. Şu an güneşte de olsa perdeyi açık kullanabiliyorum. Çünkü güneş ışınlarını, ultraviyole ışınlarını içeriye geçirmiyor arkadaşlar. Yani bizim filmler kaliteli. Hem güneşi daha çok emiyor hem de e, film yokmuş gibi içeriden dışarıyı rahat görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bir de film çektikten sonra aracımıza bakalım. Filmimizi çektik arkadaşlar. Arka camlara ben, arka camlar renkli olduğu için yüzde otuz beş uyguladım. Ön camlara yüzde elli uyguladım. Yani arkalara light black, önlere e, black dediğimiz renkten uyguladım. Hani içi gözükmese de kafa sayıları gözükür. Ama siz içeriden dışarıya çok rahat görürsünüz arkadaşlar. Böyle baktığınızda hani film yokmuş gibi çok rahat görürsünüz. Bu arada sunroof'a da çektik. Sunroof'a da ön cam filmi dediğimiz light black çektik arkadaşlar. Yani filmin aslında en güzel tonu bu ton. Yani gece de olsa film yokmuş gibi rahat görüyorsunuz. Ben bazen görüyorum. Ee, çok koyu film çekiyorlar. Çok koyu film bu araca yakışmıyor arkadaşlar. Gerçekten yakışmıyor. Hani ağırlık, ağırlık katmıyor da. Hani böyle sanki esrar eroin <laughs> taşımıyoruz sonuçta. Yani içindeki kafa sayısı gözüksün yani. İçindekiler gözükmese dahi içindeki kafa sayısı gözüksün. Yani aslında şu camla şu cam aynı tonda ama bu içeriye geldiği için biraz koyu gibi duruyor yan cam. Aslında ben içeriden baktığım zaman bütün camlarda bu şekilde görüyorum dışarıyı. Gece de bu şekilde rahat görüyorum. Yani en güzel film bu. Çektireceğiniz zaman da ve de arkadaşlar bazen eriniyorlar. Şu küçük camlara film çekmeye eriniyorlar. Olmuyor arkadaşlar. Bura boş olduğu zaman mağara gibi açık oluyor. Ve de ben videomun başına veyahut da sonuna bırakacağım yine üçüncü camın nasıl, üçüncü stopun nasıl söküldüğünü, üçüncü stop frenin nasıl söküldüğünü, onu da sökemiyorlar. Sökemedikleri gibi de orayı mağara gibi açıyorlar ve orada toz alıyor zamanla, soluyor, toz alıyor. Yani en güzel şekli bu şekilde arkadaşlar. Ha, biraz uzun sürüyor ama yani emek, emek iyidir arkadaşlar. Emek iyidir arkadaşlar. Uzunoto Aksesuar'dan herkese iyi günler.